Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay kutu teknik kare lif modeli anlatacağım. Yapılışını baştan sona anlattığım lifimizi umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen tığ numaramıza bakalım. 1,75 mm tığ kullanacağım. Elinizin alışkın olduğu tığları da yapabilirsiniz. Aynı renkte çalışmak isteyen arkadaşlarım olabilir diye şöyle kodlarını da gösteriyorum. Farklı renk ve markalarda da çalışabilirsiniz. Hemen diğerine bakalım. Beyaz ipimize de bakalım. Evet, modelimiz kare ve kutu tekniği. Çok kolay bir yapımı var. Orta kısmından başlıyoruz. Buradaki çapraz kısmı yaptıktan sonra aralardaki doldurma işlemlerini yaparak ve kenarını yaparak hazırlıyoruz. Bir günde rahatlıkla yapabilirsiniz. Büyüklüğü de gayet ideal arkadaşlar. Daha büyük yapmak isteyenler başlangıçta buradaki kutucuk sayısını artırarak da yine büyütebilirler. Her iki taraftan da artırarak eşit bir oranda büyütebilirler. Şimdi dilerseniz hemen modelimizin anlatımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve lifimize başlayalım. 3 tane zincir yapalım. İpimi uzatıyorum, üzerine sardım. Şimdi ikinci zincirime batıyorum ve ilmeğimi çıkarttım. Tekrar üzerine sardım ve üçüncü defa ilmeğimi çıkarttım. Şimdi buradan tutuyorum ve hepsini tek seferde çıkartıyorum. Bir fıstık yaptım. Burada dilerseniz daha fazla da sarabilirsiniz ama benim için yeterli. Hemen devam ediyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde uç uca fıstıklarımızı hazırlayalım. Yeni başlayan arkadaşlarımız varsa lif nasıl yapılır oynatma listeme kanalımın ana sayfasından bakabilir. Tüm detayları öğrendikten sonra beraber benimle liflerimi yapabilirler. Evet, şimdi fıstıklarımızı devam edelim. Toplamda 25 tane fıstık olana kadar hazırlayalım. Evet, 25 tane fıstıklarımı hazırladım. Şöyle sizlere de göstereyim. Şimdi devam ediyoruz. 26. fıstığı yapalım. Bu fıstığım açık kalacak. Üzerine alıyorum ve 2 tane fıstık atlayarak bu fıstığımdan sonra bakın 1, 2, buraya da yine bir fıstık yapıyorum.
Ve bu şekilde ikili fıstığımı yine tek seferde topluyorum. Kutucuk şeklinde devam edeceğiz. Kutucuklarımızın içi 24 tane olacak. Bu sayede bu 25. fıstığım yana geldi. Diğer iki fıstığımı da kutucuğumu oluşturmuş oldum. Şimdi ne yapıyorum? Yine tepesine bir fıstık. Bir sonraki iki fıstığın ortasındaki noktaya da ikinci fıstığımı yapıyorum ve ikili fıstık toplayarak devam ediyorum. Bu şekilde kutucuklarımızı yapalım. Evet, ben burayı tamamlayayım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar hazırlayayım. Orada tekrar buluşalım. Evet, sona kadar geldim. Şimdi 24. kutumu da bu şekilde ilk başladığım zincire batarak yaptım. İkisini tek seferde toplayarak sıramı bitiriyorum. Şimdi çevirelim ve aynı şekilde devam edelim. Bir sıra daha yapalım. İlk önce bir tane fıstık yapıyoruz. Bunu kapatıp tepesine bir fıstık, karşısına bir fıstık şeklinde ikili fıstık toplayalım. Evet, ilk kutucuğumuzu oluşturduk. Şimdi aynı şekilde devam edelim. Yine sıra sonuna kadar ikili fıstık toplayalım. Sıra sonunda 24 tane kutumuz olacak. O şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Evet, bitirelim. Evet, sona kadar ilerledim. Sonda da battığım yerlerde görün arkadaşlar. Şu kısma battım bir tanesini ve ikili fıstık tek seferde toplayarak burayı bitiriyorum. Burada ipimizi kesebiliriz. 24 tane kutucuk üstünde iki sıra yapmış olduk. Şimdi bu artı olan kısımları yapacağız. Yani ortadan hem alttan hem üstten olacak şekilde onları da yerlerini belirleyerek devam edelim. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane kutu sağ kenarda olacak ve buradan tığımı batırıyorum.
2 tane zincir yapıyorum. Bakın şöyle sayabilirsiniz. Şimdi buraya bir tane fıstık yapalım ve bunu kapatalım. Yine tepesine bir fıstık. Bunu kapatmadan bir sonraki fıstığa batıyorum karşıya. Bir tane de buraya yapıyorum. Şimdi ikili fıstık toplayalım. Yine devam ediyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Sonraki karşıya bir tane daha fıstık yapıyorum. Ve ikisini tek seferde topladım. Şöyle iki tane kutucuk yaptım. Burada ne kaldı? Burada da yine 11 tane yatay fıstığımız, yani 11 tane kutucuğumuz kaldı. Bu şekilde tam ortadan ayarlamış olduk. Karşıya doğru örmeye devam edeceğiz. Yapalım. Burada çeviriyorum. Yine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepesine, karşıya. İkili fıstık topluyorum. Bu benim ikinci sıram. Devam ediyorum. Tepesine, karşıya ikili fıstık kapattım. Bakın iki tane sıra yaptık beraber. Şimdi döndürüyorum. Bir fıstık yaparak kapatıyoruz. Yine ikili fıstık toplayarak üçüncü sırayı tamamladıktan sonra yine döndürüyoruz. Bu şekilde devam ederek tam 11 tane kutucuk olacak şekilde sizler de tamamlayın, ben de tamamlayayım. Üçüncü sıramızı böyle sıraları devam ettirelim arkadaşlar. Evet, burada da 11 tane sırayı tamamladım. Şöyle sayalım. 11. Sağda, solda ve bu dikey olarak yaptığımız kutucukların hepsi 11 tane arkadaşlar. Şimdi çeviriyorum ve burada da yine aynı işlemi yapalım. Hemen yine bağlayalım. Bakın tam aynı hizasından ipimi sabitliyorum. Burada da aynı işlemi yapalım. Ama yeni başlayan arkadaşlarım için göstermek istiyorum. Belki zorlanabilirler diye. Şimdi burada bir fıstık yaptım, kapattım.
Tepesine bir, karşıya bir, ikili fıstık topluyorum. Bakın tam hizasına denk geliyor. Buraya da ikili fıstık toplayalım. Evet. Burada da yine yaptım. Ne yapıyorum? Çeviriyorum. Bir fıstık yapıp kapatıp ikili fıstık topluyorum. Burada da 11 tane kutucuk olacak şekilde devam edelim. Burayı da hazırladım arkadaşlar. Şöyle yan çevirirsem daha net gözükecektir. Evet, şimdi ne yapacağız? Nasıl ilerleyeceğiz? Bu orta boşlukları doldurarak devam edeceğiz. Ben 3 tanesini yapıp bir tanesini sizle anlatacağım. Hemen hazırlayıp geleyim. Benim için daha hızlı ve kolay bir anlatım olacağı için 3 tane boşluğu yapıyorum. Dördüncüyü birlikte yapıp sonra kenarını yine birlikte yaparız inşallah. Evet, ben 3 tane kenarı hazırladım. Şimdi dördüncü kenarı birlikte yapalım. Renklerimiz de güzel oldu. Evet, hemen şöyle başlayalım. İlk boşluğuma başlayacağım. Burada yapacağımız tüm işlemleri diğer boşluklarda da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Hiçbir farklılık yok. Şimdi şöyle kenardan alıyorum ve burada bir tane yatay fıstık bırakarak ipimi sabitleyeceğim. İki tane zincirimizi yapalım. Bakın tam karşısında, yani burada da aynı şekilde başlamıştık. Şimdi devam ediyoruz. Bir fıstık yapalım. Kapatalım. Daha sonra tepesine bir tane, karşıya bir tane ikili fıstık toplayalım. Kapattım. Bu köşeye doğru ilerleyeceğiz. İkili fıstık toplayarak devam edelim. Bir fıstık tepesine, bir fıstık karşıya. Evet, ikili fıstık toplayarak tam bu orta noktada iki tane fıstık kalana kadar devam edelim. Evet, sağda bir tane yatay fıstık bırakarak ikili fıstık toplayarak bu orta kısma kadar geldik. Şimdi buradaki geçişi yapalım. Tam ortadayım arkadaşlar. Burada iki tane yatay fıstığımı bıraktım. Şimdi devam ediyorum. Bir tane tepesine, Bir tane karşıya ve diğer dilime, yani diğer kenara şöyle üstüne alıyorum. Ortaya batmadan bir sonraki boşluğa bir tane daha fıstık yapıyorum. Bu köşe geçişlerinde her zaman aynı şekilde devam edeceğiz. Şöyle üçlü fıstık toplayacağız. Bakın geçişimizi sağladık. Şimdi sol kenara devam ederken bir fıstık yapıyorum. Bir tane de karşıya ve yine ikili fıstık toplayarak şu kenara kadar devam edelim. Burada da bir tane yatay fıstık kalana kadar yapacağız. İkili fıstık toplayalım. Yine burayı anlatacağım. Sol kenara kadar devam ettim. Şimdi şurayı da bitirelim birlikte. Burada bakın bir tane fıstığım kaldı. Şimdi bunu bırakacağım. Burada zincirimi şöyle iki tane çekelim. İpimizi keselim. Evet. Şimdi sırada beyaz ipimiz var. Beyaz ipimizle devam edelim. Yine aşama aşama sizlere anlatacağım arkadaşlar. Tecrübeli arkadaşlarım eminim anlamışlardır. Ama yeni başlayanlar, ilk defa yapanlar için buraları da göstereceğim. Çünkü zorlanabiliyorlar gerçekten ve benden böyle videolar istiyorlar. Bilen arkadaşlarım zaten hızlandırarak da izleyebilirler, atlayarak videomuzu. Evet, bir tane fıstık yaptım. Burada da yine bir taneyi bırakarak başladım arkadaşlar. Yani burada yeşili başlarken de bir tane bırakmıştık. Beyazı başlarken de bir tane bırakarak başlıyoruz. Sağda ve solda azaltma yaparak ilerlemiş oluyoruz. Bir tane tepesine, bir tane karşıya ikili fıstık topladım. Bakın bu şekilde. Yine devam edeceğiz. İkili fıstık toplayarak şöyle takılan ipleri de nasıl aldığımda hemen <laughs> göstereyim sizlere. Böyle içine çektiriyorum. Gizliyorum onları. Evet. Şimdi ikili fıstık toplayarak şu orta noktaya gelelim. Burada da yine iki tane fıstık alana kadar yapalım. Geçişi yine anlatacağım. Evet, yine iki tane yatay fıstık alana kadar devam ettim. Beyaz ipimizle de devam edelim. Buradaki geçişi yapalım.
Bir tane fıstık tepeye, bir tane karşıya, bir tane de diğer dilime doğru devam ediyoruz. Tam bu orta noktaya batmadan bir sonraki araya batıyoruz. Bakın yine üçlü fıstık topluyoruz. Bir zincir kapattık. Şimdi burada yine ikili fıstık toplayarak sona doğru devam edeceğiz. Bir tane yatay fıstık kalana kadar yeşilde yapalım. Evet. Şuraya kadar devam edelim arkadaşlar. İkili fıstık toplayarak bitirelim. Yine sona kadar geldim. Burada ipimizi keselim. Şimdi sırada yine pembe rengimiz var. Devam edelim. Aralarda beyaz, pembe, yeşil şeklinde devam ediyor. Yine bir tane bırakarak buradan başlıyoruz. İki tane zincir yapıp şöyle çekip sıkıştıralım. Buraya yine bir fıstık yapalım. Kapattım. Şimdi tepesine bir, karşıya bir ikili fıstık toplayacağız. Evet, videomuz fazla uzamasın. Şu ara noktaya gelene kadar yine iki tane fıstık kalana kadar devam edelim. Şurada yine anlatacağım. Evet, yine orta kısımda iki tane yatay fıstık kalana kadar devam ettim. Ne yapıyoruz? Yine üçlü toplayacağız burada da. Tepesine, karşıya ve diğer kenara ortayı atlayarak diğer kenara da fıstığımızı yapalım. Üçünü tek seferde kapattık. Yine tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık şeklinde ikili fıstık toplayarak yine bir fıstık bırakarak bitirelim. Yatay bir tane fıstık kalacak. Şu kısma kadar devam edeceğiz. Şimdi burayı da tamamlayalım. Evet, şimdi yine beyazla devam edeceğiz. Burada başlayalım. Bir tane yatay fıstık kalana kadar bıraktım. Ve ipimi yine burada iki tane zincirle sağlamlaştırdım. Başlangıçta yine bir fıstık yapıp kapatalım. Tepesine bir, karşıya bir.
İki tane fıstığı kapattım. Ve başlangıcımızı yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Yine iki tane kalana kadar yapacağız. Yani bir karemiz daha olacak. Burayı da göstereyim. Bir tane tepesine, bir tane de karşıya. İkisini topladım. Bakın burada iki tane yatay fıstık oldu. Şimdi iki tane kaldığı için direkt karşıya geçiş yapacağız. Yani üçlü fıstık toplayacağız. Hem sağda hem solda her sırada azaltma yapmış olduk. Bu sayede lifimiz de kare formunu aldı. Bakın tam geçişte yine üçlü fıstık topluyorum. Yine bir fıstık tepesine, bir fıstık karşıya. Burada da yine bir tane fıstık kalana kadar iki tane daha yapalım. Kutucuk devam edelim. Şöyle bitirelim burayı da. Sona geldik. Burada yine şu yeşil olan kısmı yaparak artık lifimizi inşallah tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi yine burada bir tane fıstık bırakıyorum. Şöyle bakın, şöyle dik yatay olan bir tane ipimi sabitliyorum. Bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Tepesine bir, karşıya bir. Burada köşeye gelmiş olduğum için burayı atlıyorum. İki tane fıstığı da kapatmadan üçüncüyü de yapıyorum arkadaşlar. Direkt üçlü fıstık toplayacağız. Şöyle. Üçünü tek seferde kapattım. Bakın. Şimdi tepesine bir ve karşıya bir şeklinde yaparak artık lifimizi çok şükür tamamlamış olduk. Darısı kenarına inşallah. İpimizi de keselim.
Evet. Burada da ipleri gizleyin arkadaşlar. Çok kısa kesmeyin. Kendi renkleri içinde biraz yürütürseniz kaybolacaktır ve sağlam olacaktır. Şöyle bakın, böyle içine alıp daha sonra kesersiniz. Lifimiz kare formunu aldı. Şöyle göstereyim bakın. Biz şimdi burayı tamamladık. Diğer kenara döndüğümüzde ne yapıyoruz? Yine aynı noktadan şöyle bir tane yatay fıstık bırakarak buradan ipimizi bağlıyoruz. Bir tane fıstık yapıp kapatıp aynı işlemleri sırasıyla devam ediyoruz. Videoyu geri alarak da ya da buradaki başlangıcımızı takip ederek de rahatlıkla yaparsınız. Evet, şimdi kenar yapımına devam edelim. Beyaz ipimle başlıyorum. Burada iki tane yeşil var biliyorsunuz. Ondan bir önceki beyazın şöyle birleşim noktasına batıyorum. Görmeniz için şöyle tuttum. Şimdi buraya ipimizi sabitleyelim öncelikle. İki zincir yaptım ve ipimi buraya sabitledim. Buraya bir fıstık yapıyorum. 4 kere ipimi sardım, kapatmadım. Üzerine alıyorum ve şimdi yeşilin tepesine batarak buraya da bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikili fıstığımızı toplayalım. Bir zincir. Şöyle çapraz bir görüntü oldu. Şimdi buraya da tepeye de bir tane tomurcuk yapalım. Bunu 5 kere sarayım arkadaşlar. Biraz daha dolgun olsun. Hepsini tek seferde topladım. 1, 2, 3, 4 tane zincir yaptım. Ve dibine şöyle battım. Sık iğnemi yaptım. Şimdi şu aşağıya inmek için de yine 1, 2, 3 tane zincir yapalım. Şu aşağıya sık iğnemizi yapalım. Bakın. 2 tane fıstığı bir anda topladık. Tepesine de tomurcuk yaptık. Şimdi kaldığım noktaya yine yeşilin tepesine yani bir fıstık daha yapıyorum. Aralara batmıyoruz. Şöyle tepelere batarak karşıya da bir fıstık yapalım. Bakın şöyle tutacağım görmeniz için. İkisini tek seferde topladım. Bir zincir kapattım. Şimdi yine buradaki gibi bir tomurcuk yapalım. 5 kere sarıyorum.
Şöyle hepsini tek seferde topladım. Tekrar zincirimi yapıp dibine sık iğnemi yapıyorum. Yine aşağı noktaya ineceğim. Buraya sık iğne. Şurayı çıkartalım. Evet. Bakın. Aynı şekilde devam ediyoruz. Yine kaldığım noktaya bir fıstık yapıyorum. Pembenin tepesine batıyorum. Bakın aralara batmıyoruz asla. Bu şekilde ikili fıstık toplayıp tepesine de bir tane tomurcuk yaparak sona kadar devam edelim. Şu köşe geçişini sizlere göstermek istiyorum. Oradaki detayla. Burada tomurcuk yapalım, aşağı inelim. Yine aynı şekilde devam edelim. Bu kenarı tamamlayalım. Evet, şu köşeye kadar devam ettim. Şöyle yine sizlere kaldığım noktayı göstereceğim arkadaşlar. Burada yeşile kadar ilerledim. Bu köşe geçişini anlatarak devam edeceğim. Buraya yine bir fıstık yapıyorum. Beyazın köşesine yine bir fıstık. İkili fıstığımızı kapatalım. Bir zincir. Şimdi tomurcuk yapalım. Hepsini tek seferde kapattım. Zincirimi yaptım ve şöyle dibine doğru batıyorum. 3 zincir aşağı indim. Şimdi köşe geçişimizi yapalım. Burada 3 tane fıstığımız kaldı. Bu geçişlerde kastırma yapmaması için 2 tane yaparak döneceğiz burada. Onu da hemen yapalım şöyle. Kaldığım noktaya bir fıstık yaptım. Şimdi sıradaki fıstığın birleşim yerine batıyorum. Yani atlamıyorum, şuraya geçmeden buraya yapalım. İkisini tek seferde kapattım. Burada bir tomurcuk daha yapalım tepesine. Dibine geri indim. Şimdi iki tane beyazımız kaldı. Şöyle bakın dönüşü göstereyim yine. Burada iki tane beyazımız kaldı. Biz nasıl devam edeceğiz? Şimdi bir tane buraya, Bir tane de yine beyazın tepesine şöyle ikili fıstık yapalım. İkisini tek seferde topladım. Yine tomurcuğumuzu yapalım. Aşağıya iniyorum. Bakın iki tane fıstıkla dönüşü sağlamış olduk. Şimdi bu kenara döndüğümüzde aynı şekilde yine devam edeceğiz. Tüm kenarlar buradaki gibi, köşeler ise buradaki gibi olmalı. Burada kaldığım yerde yine bir fıstık yapıyorum. Yeşilin olduğu yere geçiyorum. Artık biliyorsunuz tepelere batarak geçiyoruz. Burada da şöyle göstereyim. Ve diğer kenara geçmiş olduk. Artık tepeye tomurcuk yaparak ve aynı şekilde devam edelim. Daha sonra aşağıya indiğimizde yine tepelerde kenar yaparak burayı da tamamlayalım. Köşeler aynı olacak. Tüm köşeler bu şekilde iki adımda geçeceğiz. Kenarlar aynı olacak. Köşe yine aynı. Şu noktaya kadar gelelim. Tamamladım arkadaşlar. Biliyorsunuz buradan başlamıştık. Yine aynı noktada bitirdik. Köşelerde iki tane yine burada fıstık yaparak geçişimizi yaptık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.